Kırılma Anı'na hoş geldiniz değerli izleyenler. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Galatasaray deplasmanda Ajax'ı üç sıfır mağlup etti Osimhen'in golleriyle. Biz de bu maçın kırılma anlarını Semih Sezerli hocamla birlikte değerlendireceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Cengizhan.
Hocam Galatasaray e, dün ilk yarısının sıfır sıfır bittiği karşılaşmada ikinci yarıda bulduğu üç golle Osimhen'in yıldızlaşmasıyla birlikte Ajax'ı deplasmanda üç sıfır mağlup etti. Bu da Ajax'ı deplasmanda yendiğimiz ilk maç oldu Türk takımları olarak. Neler söylersin? İlk görselimiz gelsin direkt istiyorsan.
Sevgili Cengizhan, sen bir girdin, dedin ki ya ilk yarısı sıfır sıfır biten. Ben de bir durdum düşündüm. Yani maç aslında üç sıfır bitti.
Evet.
Aslında Galatasaray iki yarıyı da ne kadar doğru oynamış. Yani ilk yarıyı doğru oynamış, ikinci yarıyı iyi oynamış.
Kesinlikle öyle.
Artık Galatasaray buralara oynuyor. Bakın burada büyük bir manşet. Bu Ajax galibiyeti aslında bir sonuç değil, kocaman bir mesajdır biliyor musun Avrupa'ya? Biz geri döndük, eskisinden daha güçlüyüz mesajıdır.
Evet, kesinlikle öyle.
Yani sonuç Ajax'ı yenmek değil. Sonuç Avrupa'ya mesaj vermektir. Biz buraları oynuyoruz. Bu veriyi okursan bir hatırlatma yapacağız.
Şampiyonlar Ligi'ndeki son üç maçını kazanan Galatasaray, Kasım-Aralık iki bin on ikiden bu yana ilk kez üç karşılaşmalık seri yakaladı. Hocam e, gerçekten Galatasaray'ın e, Şampiyonlar Ligi'nde iki bin on ikisi vardı hatırladığımız, akıllara, akıllarda yer eden. E, bir de bu sezon gerçekten üç maçlık seri, yani toplamda dört maç oynadı. İlk maçını mağlup oldu. Sonraki üç maçında Liverpool, Bodo Glimt ve Ajax galibiyetleri. Galatasaray Avrupa'da adından söz ettirmeye başladı ve devamı da geliyor. Neler söylersin?
Şimdi bir, Galatasaray Ajax'ı deplasmanda yenen ilk Türk takımı oluyor.
Evet.
Biraz önce söylemiştin. İki, şimdi buraya dönelim. Çünkü Galatasaray genetiğine geri döndü. Bak genetiği hatırlamak çok kıymetlidir.
Hı hı.
Bu iki bin on iki diyoruz ya, iki bin on iki iki bin on üç sezonu.
Hı hı.
Teknik direktör Fatih Terim Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynuyor.
Evet.
Çeyrek final oynadığı takım Real Madrid. Teknik direktörü o dönem Mourinho.
Hı hı.
İlk maçta Galatasaray üç sıfır mağlup oluyor. İkinci yarıyı üç, ikinci maçı üç iki kazanıyor. Ama tabii averajdan dolayı çeyrek finalde.
Tabii Drogba'lar, Sneijder'ler vardı o kadroda.
Bravo. Şimdi bak genetik. Şimdi Avrupa Fatihi diyorsun, bir meşhur iki bin takımı. Hı hı. Ardından geliyorsun iki bin on ikiye Şampiyonlar Ligi çeyrek final.
Evet.
Şimdi dönüyoruz on üç on dört yıl sonrasına iki bin yirmi beşteyiz. Galatasaray üç tane üst üste maç kazanıyor. Bunu hiç değersizleştirmemek lazım.
Kesinlikle öyle.
Efendim Ajax kötüymüş. İşte o zaten Bodo Glimt'miş. Liverpool eski Liverpool.
Liverpool formsuzmuş.
Hayır ya, o beni ilgilendirmez.
Aynen öyle.
Seni kimseyi ilgilendirmez. O onların problemi.
Tabii ki.
Galatasaray geçtiğimiz sezon bu maçları kazanabiliyor muydu? Hayır.
Hayır.
Şimdi bunları değersizleştirmeyelim. Liverpool'u, Bodo Glimt'i kendi evinde yeniyorsun. Bak Liverpool Liverpool'un rakibi kim biliyor musun?
Real Madrid, Bayern Münih.
Real Madrid. Liverpool ona buna mağlup olur. Gelir bir sıfır Real Madrid'i kapatır yener.
Hı hı. Evet.
Bodo Glimt geçtiğimiz yıl UEFA Avrupa Ligi'nin yarı finalisti.
Evet.
Ve ilerleyen Avrupa'nın en formda yükseliş yapan kültür takımlarından biri haline gelmiş. Ajax her zaman Ajax'tır. Bugün dörtte sıfır yapar, haftaya çıkar iki galibiyet bir beraberlik alır, yirmi dördün içine sokar kendine.
Toparlanır.
Yani bunu lütfen Galatasaray bunun üç tane üst üste galibiyet aldı diye değersizleştirmeyin.
Kesinlikle öyle.
Galatasaray galip geldiği için biraz da rakiplerini zayıf gibi gösteriyor.
Hocam şunu söylemek istiyorum.
Aslında o kadar da değil.
Hani yendiği takımlara bakıyoruz. Liverpool zaten e, dünya takımı olmuş artık. E, Bodo Glimt yıllardır Avrupa'da e, üst seviyelere oynayan bir takım. E, Ajax'a bakıyorsun zaten kupa gediklisi bir takım. Her yıl buralarda olan bir takım. Yani bu galibiyetleri değersizleştirmek gibi e, bence bu yanılsamaya düşmemeli.
Burası Şampiyonlar Ligi sahnesi.
Hı hı.
Gençler Birliği ile Kasımpaşa ile oynamıyorsun. Gidip Gençler Birliği'ne mağlup olan var. Kasımpaşa ile berabere kalan var.
Hı hı.
bir sıfır öne geçip üstünlüğü koruyamayanlar var ligimizde.
Evet.
Şimdi laf etmemek lazım. Galatasaray mükemmel iş yapmıştır diyelim.
Kesinlikle öyle. Geçelim diğer görselimize.
Programımızın adına layık olan bölüme geçelim.
Maçın kırılma anı. Hocam Osimhen ve Sane. Dün e, Sane'nin de bence e, performansı çok iyiydi. Osimhen zaten söylemeye gerek yok. Hat-trick yaptı. E, bu arkadaşımız da Mika Godts. E, hatırlarsan Uğurcan'la karşı karşıya geçip vurdu gol.
Bravo.
E, maçın kırılma anını bu, bu şekilde seçtik. E, Ajax'ın bence en iyi performans gösteren oyuncusuydu dün. E, Weghorst'la birlikte.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Bir kere Osimhen şu an için dördüncü maçların sonunda Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığına oturdu.
Hı hı.
Bak Osimhen şu an Şampiyonlar Ligi'nin gol kralı. Şu an devam eden.
Kimse kusura bakmasın, Mbappe'ler, Haaland'lar var. Osimhen de konuşulur tabii ki burada yani.
Tabii şimdi burada, burada bir megastar var.
Megastar, aynen öyle.
Yerden, havadan, önden, arkadan her yerden gol atma stiline sahip.
Hı hı.
Ayrıca ikinci ve üçüncü golü attı penaltıyla. Penaltıları da lütfen hafife almayalım. Birinde kalecinin sağına vurdu. İkinci penaltıda dedi ki aynı vuracağım gibi yaptı vücut açısını.
Hı hı.
Kaleciyi de yanılttı. Bu sefer terse kalecinin soluna vurdu. Şimdi niye, niye maçın kırılma anı bunları dedik? Aslında izli, izleyenler de bir hatırlasın.
Hı hı.
Bu maç kilitli geçti. sıfır sıfır.
Evet.
İkinci yarıda açılışı kimin yapacağı çok önemliydi. Çünkü eğer Ajax atsaydı ilk golü taraftarın coşkusuyla beraber bir özgüven yüklenmesi olacaktı.
Kesinlikle öyle. Evet.
Çünkü iki sıfırdan sonra bu anı da anlatacağım. İlk açılış golü perdeyi Galatasaray'ın açması kritik. Çünkü Galatasaray e, Sané'nin asisti Osimhen'in vuruşuyla bir sıfır öne geçti.
Hı hı.
Ajax'ın gardını düşürdü. Bu açılış çok önemliydi. Biraz oyundan uzaklaştırmak için Ajax takımını. Hı hı. Sonra eğer bu açılışı Galatasaray yapamasaydı başka bir senaryoyu şu saatlerde konuşuyor olabilirdik. Burası tamam. Sonra ikinci golü buldu tekrardan Osimhen'le.
Hemen akabinde, hemen akabinde Godts'tu değil mi? Mika Godts.
Evet, Mika Godts.
Bak şaşkınlığıyla bakıyor zaten. Golü tam kaçırdığı andan sonra. iki sıfırdan hemen sonra maçın içinde kalabilmesini sağlayan bir pozisyon yakaladı Ajax.
Evet.
Uğurcan'ın bireysel yüzde yüz bir hatası, hatalı çıkışı, ardından boş kaleye out'a atan bir Mika Godts izledik.
Evet.
Eğer kırılma anı şu yüzden diyoruz. Eğer burada Mika Godts golü yapsaydı takımını en azından bir süre daha maçın içinde tutacaktı.
Tutabilirdi.
Ve bu futbol oyunudur. iki bir yaparsın, taraftar coşku, taraftar coşku, momentum derken dersin ki acaba ben geri mi döneceğim?
Taraftar da aynen öyle.
Hı hı. Yani bu sefer denemeye başlardı Ajax. O yüzden ilk açılış golü Galatasaray'ın bir sıfır öne geçmesi, Galatasaray adına bir kırılma. iki sıfırdan sonra da Mika Godts'un boş kaleye kaçırdığı top, avuta attığı top hem Ajax hem Galatasaray için. Yani aslında sonuca da baktığımda maçın git geline sanırım Mika Godts'un e, boş kaleye kaçırdığı top maçın seyrini biraz e, değiştirmiş. Yani tamamen Galatasaray lehine çevirmiş.
Tamamen ibre Galatasaray'a döndü.
Değil mi?
Aynen öyle. Geçelim diğer görselimize. <coughs> Galatasaray'ın on biri aynı zamanda sahaya dizilişi şu anda ekranlarda. Ee, hocam Singo uzun bir sakatlığın ardından geri döndü. Ee, Galatasaray eldeki imkanlardan dolayı Şalay ve Saray'la başlamak zorunda kaldı. Ben dün Lemina'yı çok beğendim. Ee, bence Galatasaray kariyerindeki en iyi maçlardan birini oynadı. Ee, keza Sane de aynı şekilde. Ben e, Osimhen'le birlikte Sane ve Lemina'yı öne çıkaran e, faktörler olduğunu düşünüyorum Galatasaray'ın.
Ağzına sağlık. Şimdi Ajax şöyle bir takımda. Ajax'ı da anlatalım. Şimdi burası Ajax'ın birinci bölgesi olsun.
Evet.
iki ve üçüncü bölge. Birinci bölgede pas isabeti çok yüksek. Ajax takımı geriden oyun kuran. Normalde kültürleri de budur. İkinci ve üçüncü bölgeye geldiğinde sırasıyla pas isabeti düşen bir takımdı. Tamam mı? Bu bir. En son Inter maçında, evinde oynadığı son maç Inter'e karşı ee, sağ tarafı çok etkin kullandı Ajax kendi sahana. Yani hücum yönü ağırlıklı olarak yüzde kırk iki nokta üç sağ taraf gözüküyor.
Evet.
Okan Buruk da bence eksiklikten dolayı değil, Barış Alper'i de başlatabilirdi Okan Hoca. Kenarda oturttu. İlk senaryoda kullanmadı. Şalay hamlesi Jakobs'la önlü arkalı full back gibi, full kenar back gibi.
Anladım. İkisi beraber kapatıyor.
Tabii. Ajax'ı burada bir önce bir sıkıştırdı, kırdı. Sonra şimdi Ajax'a baktım. Topla çıkmak istemedi. Galatasaray'ı tuzağa düşürmek istedi. Önce çıktı takım halinde merkeze doğru. E, orta saha çizgisine geldi ve orada bir Galatasaray'ı itti. Eğer burada Galatasaray'ı sıkıştıramazsa, kazanamazsa sonra da Ajax takımı yavaş yavaş geri çekilmeye başladı takım halinde. Sonra şöyle dendi ya, Galatasaray Ajax'ı kapattı. Katılmıyorum. Ajax tercih etti. Bak bir, Ajax neden geriye doğru takım halinde çekildi bazı anlarda? Birincisi Galatasaray'a geçiş hakkı tanımamak için.
Büyük ölçüde de başardı.
Evet.
İki, Galatasaray'ın sete yerleşmesini, sete yerleşerek hücum etmesini Ajax tarafı tercih etti. Hı hı. Aslında fena bir plan değildi. Ve ilk yarı zaten baktığımızda sete yerleşik oynamaya çalışan Galatasaray takımı merkezde boğuldu. Burayı açamadı.
Biz bunlara açık vermeyelim. Bunlar sete yerleşsin. Sette zaten biz topu kazanır, hızlı oynarız düşüncesiyle oynadı Ajax.
Koca bir tebrik, koca bir tebrik. O noktada da Sara burada sıkıştı. Şimdi devre arasında ben de dedim ki Okan Hoca'dan oyuna bir renk katmasını beklerim.
Hı hı.
Yani özellikle Barış Alper değişikliği.
Hı hı.
Barış Alper değişikliğiyle beraber, çünkü planım şuydu benim kendi kafamdaki. Şimdi merkezden açamadığım bir takımı açacağın iki tane yol vardır. Yay çevresinden şut imkanı ama o şut imkanını yaratmak için de açı bulman lazım.
Hı hı. Evet.
Ajax merkezi kapatıyor. O zaman ne yapacaksın? Ya çizgiye ineceksin, kenar ortalarını yükseklere kullanacaksın.
Kanatlara. Evet.
Osimhen'e ve arkadan koşan Lemina'ya, Sara'ya, Sane'ye. Ya da ya da ters ayaklı kenar oyuncularıyla içeriye fırlatılan toplar.
Leroy Sané'nin yaptığı gibi.
Ee, şimdi gelelim Galatasaray'ın ilk golüne. Yani bence maçın yüzde elli, yüzde elli bir kırılma anına gelelim.
Kesinlikle öyle.
Galatasaray önce bir geçti.
Evet.
Geçti. Geçtikten sonra şurada durdu, nefeslendi. Nefeslendirip oyunu yöneten oyuncu kimdi? İlkay'mışçasına davranan Lemina'ydı.
Lemina.
Galatasaray'ın altı numarası defansif orta sahası İlkay Gündoğan gibi bir hareket yaptı. Hı hı. Takımını nefeslendirdi. Ondan sonra doğru oyuncuyu buldu.
Leroy Sané.
Topu Leroy Sané ile buluşturdu. Bir ayrıntı var. Singo ne yaptı biliyor musun? Arkadan çok güçlü bir koşu yaptı.
Bindirme yaptı. Beki bozdu.
Topla buluşmak için değil.
Evet.
Evet. Şuradaki bek stoperin bravo.
Önünü açtı Sané'nin aslında.
Bütün mekanizmayı bozdu.
Hı hı.
Mekanizma bozulunca Sane içeriye çekti, fırlattı ve Osimhen'i buldu.
Osimhen.
Şahane bir kafa vuruşu.
Evet.
Şimdi şunu söyleyeyim hemen sana müsaadenle. Sen de bana yardımcı ol. Geriden öne bir takımı değerlendirelim. Uğurcan on üzerinden sekiz veriyorum.
sekiz.
Neden? Şimdi onda on bir performans diyemiyorum. Çünkü iki sıfırdan sonra bir kırılma anı yaşandı.
Ama gol de yemedi.
Yemedi ama çok, yani şimdi yedi, ya yeseydi ha, Şampiyonlar Ligi arenasında bu çok hatalı bir çıkış.
Ha, yes, yeseydi farklı bir şey konuşuyorduk şurada belki de. Kesinlikle öyle. Uğurcan.
Başarılı bir maç ama kalesine çok da top gelmedi. Birkaç tane geldi çünkü ön tarafı çok iyi ve dominant karakterle oynadı.
Hı hı.
Ben burada onun üzerinden sekiz veriyorum.
Tamam.
Sen?
Ben ben de sekiz veriyorum. Sana uyuyorum.
sekiz veriyorsun. Şimdi Galatasaray gol yemedi. Galatasaray takımı mümkün olduğunca pozisyon vermedi. O zaman savunmanın şu dörtlü merkezi var ya.
Evet.
Abdülkerim, Davinson, Lemina, Torreira. Ben dördüne de paket halinde on üzerinden on veririm.
on veriyorum. Ben de veriyorum.
Galatasaray Ajax'tan gol yemedi.
Özellikle Lemina, özellikle Lemina'ya yıldızlı on veriyorum.
Kapattı kaleyi.
Dün ben çok beğendim çünkü Lemina'yı.
on üzerinden on.
Hı hı.
Benim de paketim bu. Şimdi gelelim beklere.
Aynen öyle.
Jakobs sadece görevini yaptı.
Hı hı.
Kayboldu gibi gözükebilir ama yeterli o ölçüde oynadı. Fakat hücumda tabii daha etkili olmasını bekleriz. O yüzden ben Jakobs'a on üzerinden kendim yedi veriyorum.
Ben sekiz verebilirim. Çünkü işini gayet iyi yaptı. Ön tarafı da zaten Galatasaray üç gol buldu hocam yani.
Peki geldik bu tarafa. Singo.
Singo'ya on veriyorum ben.
on mu veriyorsun?
on veriyorum. Ben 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 dün Lemina, Sane, Singo ve Osimhen'i çok beğendim.
Sen, sen biraz bol keseden bırakıyorsun. Şimdi sakatlık dönüşü olmasına rağmen çok etkili bir savunma yaptı.
Evet.
İçeriye doğru kapattı, top kazandı, takımı öne doğru çıkarttı. Ama şimdi Jakobs'la Singo'yu ben Singo'yu şöyle kıyaslıyorum. Singo hücumcu olarak daha etkili bir bek Jakobs'a göre.
Hı hı. Evet.
Çok yani uzayüstü bir e, öne oynayan bekten bahsediyoruz. O yüzden Singo'nun savunma performansı artı kere artı pek iyi. Yalnız hücum noktasında biraz daha Galatasaray sıkıştığı anda bek bindirmelerini yapıp buradan içeriye doğru girmesini talep ederdim. Orta yapmasını da talep ederdim.
Şunu söylemek istiyorum hemen Singo ile ala- alakalı, Singo'dayız diye. Hocam e, birkaç pozisyonda Galatasaray geriden işte Weghorst'un baskısı, Mika Godts'un baskısından sonra e, geride top yapamadı. Bir süre e, yani çıkmakta zorlandı.
Evet. Geldi.
Singo geri gelip e, heh, içeriye doğru derine.
İçeriye doğru, derine doğru. False back gibi. Evet, bravo.
Aynen öyle, aynen öyle. Hem buradan top çıkardı, işte verkaçlar yaptılar, işte Torreira ile olsun, Lemina ile olsun. Hem de bu tarafa geldiğinde de normalde zaten bu adam stoper orijinli bir bek olduğu için e, hani oyun da kuruyor.
Stoper orijinli ama bek de oynuyor. Oyun da kuruyor.
Ayağı da iyi bence bir e, şey beke göre.
Beke fiziksel özelliklerine göre çok da çabuk.
Heh. Şunu şu, inanılmaz, yarınlar yokmuşçasına koşuyor hocam yani.
Evet, evet.
Öyle bir hızdan bahsediyoruz. Hani şuralara geldikten sonra bunu belki geliştirilebilir sonrasında. O yüzden heh.
Yok, yapıyor zaten. Ben bu maç performansından bahsediyorum. Sana da saygı duyuyorum.
Hani içeri çevirme falan filan.
Evet, hücum noktasında ben e, hepsini paket yaptığımda on üzerinden sekiz veriyorum.
Tamam.
Sane, Osimhen ikisini aynı pakete koyuyorum.
Evet.
on üzerinden on.
on.
Sara bence takımın reytingi en düşük oyuncusu oldu ve ilk yarı ve beklenileni veremedi.
Bence de veremedi.
on üzerinden altı veriyorum.
altı.
Ama bir tane de oyuncu yazıyorum buraya. Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz çok vuruldu. Çok dövüldü psikolojik olarak. Yerden yere vuruldu. İkinci ve üçüncü golün başlangıcında, yani penaltının gelişimindeki hücum aksiyonlarına bakın, orada da Barış Alper sahnede.
Evet.
Yani Sara'nın yapamadığını Lemina yaptı. Şalai'den alınamayan etkiyi de Barış Alper'den aldı Okan Buruk. O yüzden Barış Alper'e de her şeye rağmen on üzerinden bir sekiz buçuk, hatta sekiz buçuktan dokuz yaparım.
Ben şunu söylemek istiyorum. Jakobs ve Şala-, Şalay dün bence Okan Buruk'un istediğini yaptığı için Okan Buruk'un gözünde belki on üzerinden dokuz almış olabilirler.
Dengeli işlerini gördüler.
Hı hı. Aynen öyle. Geçelim diğer görselimize. Artık son görselimiz geldi ekranlara. Toplu oynamada yüzde kırk sekize elli ikilik Galatasaray'ın üstünlüğü var. Hocam kat edilen mesafe, dün ben de buna çok dikkat ettim. Galatasaray artık Şampiyonlar Ligi seviyesinde oynayan bir takım ve kat edilen mesafelere bakabilir misin? Ee, toplam şut isabetli şutta sekize iki, on dörde yedi, yüzde elli isabet. Ee, rakip ceza sahasında topla buluşma on üçe yirmi iki ki e, Weghorst'ta olan bir takımın rakip ceza sahasında topla buluşmasını ne kadar az tutarsan o kadar iyidir.
E, toplam orta isabetli ortada on üçe üç, yirmiye altı. Toplam pas isabetli pas oranında da Galatasaray'ın yine üstünlüğü bulunuyor. E, neler söylersin hocam tabloya bakarak?
Şimdi Galatasaray genel ortalamada yüzde elli iki oranında topla oynadı. Hı hı. Yalnız bazı anlarda yüzde altmış sekiz, yüzde yetmişe de çıktı.
Evet.
Biraz da Ajax bunu böyle kabul ettiği için. Ama günün sonunda yukarıda kocaman bir üç sıfır yazıp toplam pas isabetli pas konusu hı hı. çok önemli. Çünkü Ajax topla oynayan, geriden pasla çıkan, pas isabet oranı genelde yüksek olan hı hı. oyun felsefesi böyle bir kulüptür. Yani bütün Johan Cruyff dönemlerinden bu yana stada ismini veren futbol e, lideri, hı hı. ikonu. Burada Galatasaray'ın pas isabetinin ve pas denemesinin Ajax'tan yüksek çıkıyor olması bence her şeyden kıymetli. Çünkü normalde Ajax'ın kültürü budur.
Evet.
Yani Ajax formsuzdur, üçte sıfırdır, dörtte sıfır olmuştur. Geçelim. Bak onlar toksik konuşmalar. Şurası önemli.
Özellikle geçen yıl Farioli döneminde e, Ajax topla, ya Farioli zaten öyle bir adam.
Aynen öyle. Yani dört yüz altmış dokuza dört yüz on altı ama Galatasaray bak beş yüz baremini aşmış.
Evet.
İsabette de Ajax'ın önünde. Pas isabetinde ve pas denemesinde Ajax'ın önüne deplasmanında geçen bir Galatasaray var. Burada bir kocaman alkış. İki, kat edilen mesafede neredeyse Ajax kadar koşmuş.
Aynı.
Ajax'tan daha fazla topa sahip olarak bazı anlamda, bazı anlarda topa sahiplikte aşırıya çıkarak hı hı.
Çok önemli. Çok önemli.
Ajax'tan Ajax kadar koşan Galatasaray çok önemli. Fizik kalitesi zaten iyi olan bir takım ama belli ki yüklenme, dinlenme, beslenme, bak bu konular periyodik olarak Galatasaray'da çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Haftalar öncesinde koşu mesafesi kat edilen mesafeden biliyorsun eleştiriliyordu Galatasaray.
Evet.
Okan Hoca, İrfan Hoca ve ekibi belli ki bu konuyu da çözmüş.
Müthiş bir yükleme yapılmış.
Ve son bir tane final yapıyorum. Bu isabetli orta var ya, şimdi yirmi deneme yapmışsın, altı isabet ya.
Hı hı. Altısı isabetli.
Şu altı çok önemli.
Biri de gol oldu zaten.
Çünkü biri gol oldu.
Evet.
Yani özellikle bu e, denemelerin çoğu ikinci yarı yapıldı. İşte ikinci yarı dedik ya, Galatasaray artık kenardan da oynamaya başladı.
Evet.
İçeriye de doldurmaya, içeriye ters ayakla fırlatmaya başladı. Sané ile, Barış Alper'le veya bazen Şalay ile.
Bir diğerinde de penaltı oldu bu arada.
Ya bir diğeri de penaltı.
Yapılan ortala.
Bravo. Tabii bravo, bravo. Çok iyi hatırlattın. O yüzden şu altının ikisi diyelim hatta çok kıymetli.
Hı hı.
O yüzden ben şu veriye koca bir pek iyi veriyorum Galatasaray için.
Benim en çok e, dikkatimi e, verdiğim nokta şu hocam, kat edilen mesafe.
Kat edilen mesafe.
Çünkü Ajax inanılmaz genç bir takım. Galatasaray'a bakıyorsun işte Sane, Osimhen okey, e, dünya çapında isimler. Ama bunları tekrardan futbola bağlamak e, bu tabloyu oluşturuyor bence.
Evet, burada Avrupa'da yani Şampiyonlar Ligi sahnesinde yarışabilmen için koşabilmen lazım.
Evet.
En az rakibin kadar koşabilmen lazım.
Ve çok genç bir takım Ajax.
Rakibin kadar koşarken Topa sahip olduğunda topu da doğru kullanman lazım. Sadece koşman da yetmiyor. Ama Galatasaray fiziksel kalitesi yüksek, biraz hız ve atletizme dayalı desek de teknik kaliteye de artık bu sene Galatasaray'da artmaya başladı. Ajax'la kültür takımıyla başa baş koşabilen, ondan daha fazla pas ve isabeti yapan bir takımı bir de üç sıfır galibiyetle beraber alkışlamak lazım. Finalim şu, Galatasaray şu an dokuzuncu sırada. beş birlik Frankfurt mağlubiyeti olmasa belki şu an yedinci sekizinci idi dördüncü maçların sonunda.
Mağlubiyeti.
Geriye kaldı dört maç. Bence hayali biraz daha hayalin ötesinde artık biraz gerçeğe dönüp yüksek tutmak lazım. Biraz çok mütevazi davranılıyor. Bence Galatasaray sekize de göz kırptı. Bak ilerleyen haftalarda konuşacağız bunu.
Son olarak şunu da söyleyeyim sana. Galatasaray oynadığı dört maçta da öne geçen takım.
O yüzden Galatasaray sekize göz kırptı.
Evet.
Hiç değersizleştirmemek lazım.
Hocam ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Galatasaray bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.